Gitme. Gitme lütfen, ne olur gitme Onur.
Ece, şunu al. Öğrettiklerimi hatırlıyor musun? Ben gelene kadar çıkma. Bir şey olursa da kullanmaktan çekinme.
Onur gitme.
Hadi beyler acele edelim.
Bir ses duydum. Git bir bak.
Kadir! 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 Ya neredesin oğlum sen? Adını 3 kere söylememiz mi gerekiyor ortaya çıkman için şeker adam gibi?
İlk Kadir dediğinizde duydum. İkinci bağırışınızda algıladım. Kapıya geldiğimde üç geldi Civan Bey.
Vallahi bravo be Kadir, gerçekten bravo. Biz seninle gerçekten bugünlere kadar sağ salim nasıl gelebildik, bravo ya bize. Şu depodaki adamımızı ara, bir öğren bakalım her şey yolunda mı? Tır yola çıkınca da haber etsin bize.
Tamam Civan Bey.
Hazar bekliyor Bulgaristan'da. Tamam, şu tırlar yola çıksın. Şu silahları bir gönderelim. Paramızı alalım, ondan sonra elveda. Allah'ım lütfen, lütfen Allah aşkına bugün her şey çok güzel geçsin. Bugün her şey çok yolunda gitsin ya lütfen.
Civan Bey.
Ney?
Siz hiç merak etmeyin.
Vallahi içime su serptin. Çık dışarı. Bademlere yazık ya.
Ne oluyor lan burada? İndir lan silahını. Kimsin sen? İndirsene lan silahını.
At silahını. At silahını!
At lan silahını! At! Ali!
Şefim.
Arkadaşları alalım.
Memnuniyetle. Yürüyün lan, yürüyün. Sen oğlum. Dön, dön, dön. Soldan soldan. Haydi, haydi. Haydi.
Evet, ne oldu? Aradın mı, ulaştın mı?
Telefona ulaşılamıyor Civan Bey.
Ne demek ulaşılamıyor?
Telefon çekmiyor. Hatlarda bir sorun var herhalde. Gidip bakayım mı?
Nereye gideceksin Kadir ya? Şehrin öbür ucuna mı gideceksin? Arıyorsun adamı dediğim gibi. Gerekirse dakikada 100 kere arıyorsun. Haber alıyorsun. Sonra da gelip bana söylüyorsun ne olduğunu, tamam? Hadi.
Şefim bu depo boş. Ne yapacağız?
Bu silahlar bugün Bulgaristan'a gidecekti. Burada olması lazım. İyice bakın.
Bakılabilecek her yere baktık. Belki silahlar burada değildir, başka depodadır. Bizi yanlış yönlendirmişlerdir.
Yok şefim, hiçbiri konuşmuyor.
Konuşmazlar tabii. Biz bir şey atlıyoruz. Biz bir şey atlıyoruz.
Şefim daha fazla burada duramayız. Her an birileri gelebilir.
Baktınız mı hepsine?
Baktık, onlarda hep oyuncak var.
Buna baktınız mı?
Onur. Bu ayı Civan'ın bana aldığı ayı.
Yes.
Kadir! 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 Ya niye ayı gibi bağırtıyorsun beni? Ben sana demedim mi buradan ayrılmayacaksın, kapının önünde duracaksın diye? Ne oldu? Aradın mı adamı?
Ulaşılamıyor hala.
Ulaşılan... E çalıyor işte.
Alo.
Ha, Bekir sen misin?
Evet benim Kadir Bey.
Ne oldu mallar? Yüklediniz mi?
Yüklendi. Hazır. Her şey yolunda.
Güzel. Güzel. Bulgaristan'dan sınırı geçtikten sonra dediğim adrese teslim edeceksin silahları. Bütün kontrol noktalarından da hiçbir sıkıntı yaşamadan geçeceksin. Yalnız telefonun açık olsun, tamam?
Tamamdır.
Arkadaşlar Civan'ın silah kaçırdığına dair bütün kanıtlar elimizde. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Götürün.
Hadi yürü.
Şefim bak ne buldum. Röntgenci kumral bir fare.
Onur şefim. Kerem? Kerem?
Şefim, yıllar oldu ama iyisin iyi.
Kerem senin ne işin var burada? Firuz Başkan'ın peşime ajan taktığını sanmıyorum. Ne oluyor?
Yok şefim, ben artık bıraktım o işleri. Artık özel dedektiflik yapıyorum. Ama sizin değil.
Kimin?
Ece Hanım'ın peşindeydim.
Ne? Benim peşimde misin? Niye? Ne demek senin peşindeyim? Kim taktı seni benim peşime ya? Ne oluyor?
Maalesef müşteri gizliliği.
Kerem şu an çok önemli bir operasyonun ortasındasın. Bu işleri bilirsin. Bence konuş. Hilal mi?
Yok artık. Hilal mi? İnanmıyorum. Yılan benim peşime dedektif takmış.
Ah Kerem. Ah benim kardeşim. Fotoğrafları hemen bana yolluyorsun.
Onur ne yapıyoruz? Civan Koral'ı tutuklayalım mı?
Şimdi değil. Önce Bulgaristan'da kiminle çalıştığını bir öğrenelim bence.
Tamam.
Melek, Ali sen ben Bulgaristan'a geçiyoruz.
Tamam şefim.
Hala sen teşkilata dön.
Tamam.
Ben ne yapayım? Onur şefim. Ben de sizle geliyorum sanırım. Yani hem ihtiyacın olur.
Hayır. Hadi acele edelim.
Şefim biz peki sınırdan nasıl geçeceğiz? Ya da teslimatta müşteriyi o an...
Melekciğim senin Bulgarcan var mıydı?
Vardı şefim.
Güzel.
Tamam şefim.
Halledeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.